Elazığlı hakim ve savcıların gelenek haline getirdikleri kahvaltı programının üçüncüsü Harput'ta düzenlendi. Düzenlenen etkinliğe Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 3. Dairesi üyesi Turgay Ateş, yurdun çeşitli illerinde görev yapan Elazığlı hakimler ve savcılar katıldı. Programda konuşan Vali Murat Zorluoğlu, düzenlenen bu etkinliklerle hem birbirimizle tanışıyoruz hem de memleket meselelerini değerlendiriyoruz dedi.
Hakim ve savcılarının, daha doğrusu Elazığlı hakim ve savcıların böyle bayramın üçüncü günü herhalde Elazığ'da bir araya gelmeleri artık gelenek olmuş. Çok güzel bir gelenek. Bizi de sağ olsunlar davet ettiler. Memnuniyetle ben de katıldım. Birçok hakim ve savcı arkadaşımızla tanışma imkanı buluyorum bu vesileyle. Ve çok güzel vakit geçiriyoruz. Bir taraftan sohbet ediyoruz, bir taraftan memleket meseleleriyle ilgili kanaatlerimizi paylaşıyoruz. Ben vesile olan, organize eden arkadaşlarımıza daha zaten teşekkür ediyorum. İnşallah bu gelenek daha uzun yıllar devam eder. Teşekkür ederim. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Elazığ Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Bilgin Pişkin de bu etkinliklerin ileride daha büyük organizasyonlarla taçlandırılacağını dile getirdi.
Ve bugün artık geleneksel hale geldi. Yani benim bildiğim kadarıyla üçüncüsü oluyor. Ve bu üçüncü geleneksel kahvaltımızda bir aradayız. Yaklaşık olarak 100'e yakın hakim savcı arkadaşımızla birlikteyiz ve bundan mutluyuz. Elazığ Cumhuriyet Başsavcısı olarak bir kere ben bundan mutluyum. Sebebi de şu, böyle bir yerde çalışmaktan, bu kadar meslektaşla birlikte olmaktan ben çok keyif alıyorum. Ve bu çok nadir yerde olabilecek bir şey. Yaklaşık olarak Elazığlı hemşehrilerimiz, Elazığlı arkadaşlarımız, yargıda meslektaşlarımız toplamda 400'e yakın hakim savcıyla kendilerini temsil ediyorlar. Bu yargıda Elazığ'ın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor ve böyle güçlü bir yerde çalışmak da beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
Elazığ Cumhuriyet Başsavcısı Pişkin, Türkiye genelinde 36 şehrin cezaevlerinde üretilen ürünlerin Elazığ'da tam 56 standta sergilenip satılacağını söyleyerek böyle bir organizenin ev sahipliğini yapmaktan da mutluluk duyduğunu belirtti.
Tabii ki yani kısa bir süre sonra yine yargı mensuplarıyla bir araya geleceğiz. Sadece bu birliktelik bir kahvaltı şeklinde değil ve büyük bir organizasyonla da ileride taçlanacak. Nedir bu? Hepimizin de işte billboardlarda gördüğümüz üzere yakın zamanda 27 Temmuz'da Türkiye'deki 36 tane cezaevinin iş yurtları faaliyeti olarak ürettiği ayakkabıdan deri monta, Mardin Telkari gümüş işçiliğinden Kırşehir'deki lüle taşına, Uşak'taki deri monttan Kütahya'daki çiniciliğe varıncaya kadar 36 cezaevimizin ürünlerini Ahmet Aytar Meydanı'nda ne yapacağız? Toplamda 56 tane standta sergileyeceğiz. Aynı zamanda satacağız.
Bundan da ayrıca ziyadesiyle mutlu olduğumu bildiriyorum ve bu ev sahipliğinden dolayı da mutluyuz. İnşallah tüm Elazığlı hemşerilerimi ben buraya da yoğun bir ilgi şeklinde davet ediyorum. Yoğun ilgilerini bekliyorum. Buyursunlar gelsinler. Cezaevlerinde sadece hükümlünün süreyi geçirmediğini, aynı zamanda çok değişik ürünleri üreterek, çok değişik faaliyetlerde bulunarak bir anlamda topluma üreterek katkıda bulunduklarını görmelerini istiyorum. Bir daha tekrar ediyorum. Ahmet Aytar'daki büyük fuarımıza bütün Elazığlıları, çoluğundan çocuğuna, gençlisinden yaşlısına herkesi 27 Temmuz saat 10'da Ahmet Aytar meydanında bekliyoruz.
Elazığ'ın yetiştirdiği ilk kadın Cumhuriyet Savcısı Burcu Erükçü yapılan bu etkinlikle birlikte meslektaşlarıyla tanışma ve sohbet etme imkanı bulduklarını belirtti.
Ben Sorgun Cumhuriyet Savcısı Burcu Erikçi. İkinci görev yerim Sorgun. 2 yıldır Sorgun'da görev yapıyorum. Bu şekilde Elazığlıyım. Evet, Elazığlıyız. Bizim ailemiz burada olduğu için bulduğumuz her fırsatta geliyoruz. Bayram tatillerimizde, yaz tatillerimizde her fırsatta geliyoruz. Tabii ki de yani Elazığ'ın Malatya'dan sonraki o Han kentinin oradan itibaren bizim bir CD, gerçekten CD'miz vardır. Onu açarız. Elazığ türküleriyle Elazığ'a girişimizi yaparız. Özlüyoruz. Biz sizlere teşekkür ediyoruz bizi bugünümüzde yalnız bırakmadığınız için. Bugün bizim için çok güzel, çok anlamlı bir gün. Bütün Elazığlı meslektaşlarımızı birbirimizi tanısak da tanımasak da hep bir araya geldik bir gaye için, bir amaç için, birlik beraberliği oluşturabilmek için. Sizler de bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
Etkinliğin düzenlenmesine öncülük eden Hakim Hakan Bulut, Elazığ'ın büyük şehir olmamasından dolayı Elazığlı hakim ve savcıların kendi şehirlerinde görev yapamadığını belirterek çalışma hayatı nedeniyle uzun yıllar arkadaşlarını göremediklerinden yakındı.
Hakim Hakan Bulut ben. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu Tetkik Hakimiyim. Ben de Elazığlıyım. Yaklaşık 8 yıldır meslekteyim. Bugün burada Elazığlı hakim savcılarımız, bürokratlarımızla birlikte bir organizasyon düzenledik. Katılım ciddi bir şekilde yoğun oldu. Çok mutlu olduk bayram gününü burada hemşehrilerimizle paylaşmaktan dolayı. Şimdi bizde tabii ki Elazığlı olan hakim savcıların Elazığ'ın büyük şehir olmaması sebebiyle kendi memleketlerinde Elazığ'da görev yapmasına imkan olmadığından dolayı çoğu atandıktan sonra staj döneminde beraber oluyorlar. O şehirden bu şehire gezmek durumunda kalıyoruz ne yazık ki. Öyle olunca uzun yıllar birbirini göremiyor. Mesela dönem arkadaşımızı 5 yıl belki görmemiş oluyoruz. Burada herkes alt dönemini, üst dönemini, bir dönem beraber görev yaptığı arkadaşlarını görme imkanını buluyor. Dolayısıyla kesinlikle o yönüyle faydalı oluyor. Organizasyona biz vesile olduk, biz yaptık demeyelim de biz arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, meslek büyüklerimize mesaj attık. Onlar da sağ olsun teveccüh gösterip geldiler. Tabii bu çok ciddi bir sayı, yani 100'e yakın, 100'ün üstünde katılım var şu anda.
Herkesin şehir dışında olduğu kabul edilirse, şehir dışına görev yaptığı kabul edilirse bu bizim için çok ciddi bir katılım. Bu da herkesin organizasyondan memnun olduğunu ve devamının gelmesi. Zaten bu üçüncü organizasyonumuz. Devamını da istediklerini bir göstergesi aslında bizler için de.